El-Vali Celle Celaluhu. Bu muazzam kainatı ve her an olup biten olayları tek başına kararlaştıran ve idare eden Yüce Allah'tır. Yüce Allah bütün varlığı idare eden en büyük validir. Allahu Teala öyle bir yüce validir ki bütün kainatı tek bir emirle yokluktan varlığa çıkardı. Yarattığı kainatı başıboş bırakmayıp düzen ve intizam içinde yönetiyor. Kula düşen görev, böyle yüce bir valinin idaresi altında olduğunu unutmaması, zulümden, haksızlıktan, terbiyesizlikten ve vazifesini kötüye kullanmaktan sakınması ve kendisine düşen görevleri hakkıyla yapmasıdır. Hikaye, Kervan Nöbeti. Müslüman olmayanlara ait bir ticaret kervanı geceleyin Medine'nin dışına konakladı. Kafile oldukça yorgun olduğundan hemen uykuya daldılar. Halife Hazreti Ömer şehri dolaşırken bunları gördü. Abdurrahman bin Avf'ın evine gelip, bu gece bir kervan gelmiş, hepsi gayrimüslim, Müslüman olmayan. Bu insanlar bize sığınmış, bize güvenmiş, güvenmiş. Eşyaları çok ve kıymetlidir. Yabancıların ve yolcuların bunları soymasından korkuyorum. Gel, beraber bunları koruyalım, dedi. Halife Hazreti Ömer'le büyük sahabe Abdurrahman bin Avf sabaha kadar kervanın başında nöbet tuttular. Sabah olup da ezanlar okununca namaz kılmak üzere mescide gittiler. Kervandakilerden bir genç uyumamıştı. Olanları gördü ve o iki yabancı adamı takip etti. Soruşturup araştırdığında kendilerine bekçilik eden iki şahıstan birinin koca İslam halifesi Hazreti Ömer olduğunu öğrenince gelip durumu olduğu gibi arkadaşlarına anlattı. Kervanın gayrimüslim halkı Roma ve İran ordularını perişan eden, adaletiyle meşhur yüce halifenin engin merhamet ve şefkatine hayran kaldılar. İslamiyet'in hak din olduğunu anladılar ve seve seve Müslüman oldular.